Sevgili bisiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Ümit'in Velocity modeli bisikletimiz uzun zamandır böyle şeyin altındaydı. Yağmurun, çamurun altında duruyordu. Bunu tekrardan hayata, tekrardan böyle iş hayatına geri kazandıracağız. Sorunları ne? Sorunları işte frenler, vitesler, çamurluklar, işte göbeği, boşluğu, zincir yağlaması hepsi bir elden geçecek. Tek tek part part, yani bölüm bölüm bu çalışmayı yapacağım. Öncelikle biz frenlerden başlayacağız. Frenlerimizde ne gibi sorunlar var? Frenler bakın böyle bastığınız zaman çalışmıyor. Çalışmıyor. Çünkü halat paslanmış arkadaşlar. Bakın şuraya baktığınız zaman halat paslanmış. Arkaya doğru gittiğiniz zaman halat paslanmış ve şu mekanizmalar yağsız kalmış. Tamamen elden geçireceğiz dostlar. Hadi başlayalım. Buyurun. Şimdi arkadaşlar yağlama işlemi yapacağız. Aslında normal şartlarda halatı değiştirsek daha da güzel olur ama değiştirmeyeceğim. Değiştirmeyeceğim. En az şeyle maliyette bu işi çözmenin yöntemlerine bakacağım. Şimdi halat tamamen şuradan çıkık ya arkadaşlar, bakın şu kısımdan çıktığı için dış halat böyle geriye doğru gidiyor. Dolayısıyla gidince de şu hareketlerle aynı zamanda buradan da şöyle güzel bir yağlamasını yapacağım ve güzelce gresin içine işlemesini sağlattıracağım ve freni bu şekilde rahatlatacağım arkadaşlar. Evet, az daha sürelim. Buraya da sürelim. Yani teller aslında fazla bir şey değil. Böyle tanesi sallıyorum 3-5 liraya alabileceğiniz iç halatları alabilirsiniz ama dediğim gibi elinizde şu yoksa malzeme kullanmadan en az maliyette çözmek isterseniz bu şekilde yağlayıp işinizi görebilirsiniz. Bakın şurada geçme yeri var. O geçme yerine şu vaziyette geçireceğiz ama hemen değil. Hala değil. Yine bıraktım. Bakın şuradan halatı çıkardım. Bu halatı da geriye doğru alacağım. Evet. Şuradan maalesef halat iyice paslanmış, çıkmıyor. Bir WD-40 sıkacağım içine. Pasını açabilir miyiz diye. Evet. Şuradan da WD-40 sıkacağım. Pasını açamazsak, açabilirsek açacağız, açamazsak yeni tele müracaat edeceğiz arkadaşlar. Halat o kadar paslanmış ki maalesef amacımıza ulaşamadık. Dolayısıyla halatı yenileyeceğiz. Şöyle yapacağız. Halatı şuradan bir yan keskiyle kestim. Arasının lastiği çıktı. Şöyle deve boynuzu çıktı. Bunu şöyle alalım. Gene kullanacağız. Dış halatla birlikte değişeceğiz. Çünkü iç halat dış halata kaynamış. Dolayısıyla bakın Gelmesi lazım. Kesinlikle ve kesinlikle gelmiyor. Şimdi buradaki halat, şu halat iyiydi zaten. Bunu değiştirmeyeceğim. Bakın şu halatımızı şöyle. Yok, gerçi bu da gitmiş ya. Bu da gitmiş. Onu da değiştireceğim arkadaşlar. Bakın değiştireceğim derken yine çıkma takacağım. Sıfır takmıyorum. Yani böyle 3-5 kuruşluk tel için 2 saat uğraşıyoruz. O da ayrı bir mevzu da. Ama yokluk da nasıl yapılacağını öğrenin diye cebelleşiyorum. Tabii beni de uğraştırıyorlar aslında. Gidip 3-5 liraya almıyorlar. Sağdan soldan böyle malzeme toplayıp beni uğraştırıyorlar. Bakın geçmeli taraf silindir başlı bir şeyi var. Başı var. Bu şekilde alt taraftan geçirip şöylece şu kanal kısmından geri takıyoruz. Şimdi. Bunu bir şu teli bir attık mı dışarıya? Şimdi bakın şu kısmına hafiften bir yağ süreceğim. Ben yağ bol kullanırım arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Abi yağ çok döktün, çok döküyor. Ben de yağ arkadaş. Ben yıllarca yağsız makineleri çalışmış, aşınmış parçaları göre göre yağsızlığa karşı bir sıkıntım var. Maalesef biraz da israf da ediyor muyum bu konuda? Evet, biraz da israf oluyor ama Allah affetsin, ne diyeyim. Bakın şuradan, şu kanaldan şöyle geçiriyoruz. Gergi vidasından da bu şekilde geçirdikten sonra artık bu yağlamayı da yaptıktan sonra mükemmel bir şekilde yerine oturdu. Şimdi eski bir fren telini dış halatın içine geçirmek sıkıntıdır. Çünkü eski fren tellerinin ağzı böyle bozuk olur ve geçtiğimiz zaman bu teller böyle ayrılır ve içine geçme sizi sıkıntıya sokabilir. Bunun da bir yöntemi var. Bunun da bir yöntemi arkadaşlar, şöyle bir iki tane pense, iki tane penseyi şöyle bakın şöyle tutarsınız ve ağzını kıvrılmış tarafına doğru, ne tarafa kıvrılmış? Sağa doğru kıvrılmış, orijinalinden kıvrılmış tarafa doğru bu şekilde ucunu güzelce toparlarız. Daha sonra bunu da bilin. Bu sıfır teli takmada basit. Ama işte yokluk zamanında yani şunu söyleyeyim. Benim babam ustaydı. Beni elektrik, yani şehrin göbeğinde elektrik yoktu dükkanda. Su yoktu. Ondan sonra her türlü el aletimiz vardı. Kaynak makinesi, matkap, taşlama, motorlu taş falan vardı ama beni zor şartlarda Karate Kid gibi eğitti. Dolayısıyla şimdi onun ekmeğini yiyoruz. Elbette ki babalar başkadır. Babalar candır.
Yani ben hep o zamanlarda kızardım. Ya elektriğimiz var, niye ben taşı kullanmıyorum, eyle yapıyorum. Elektriğimiz var, niye ben matkapla değil de zımbayla deliyorum hep derdim ama bir gün geldi. Hele hele şu zamanda artık her şey insanların kendi yapmaya başladı. Şimdi arkadaşlar bakın, az önce gösterdiğim yere halatımı geçirmeden önce diğer dış halatını da geçireceğim. Eğer diğer dış halatında hafiften böyle bükülmeler, hafiften şuralarında şöyle bükülmeler varsa hafiften şu ters şeyle bükümlerle şöyle doğrultup kullanabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim, eğer halatınız çok fazla, dış halatınız çok fazla esnemişse, yani frene bastıkça halat şöyle bükülüyorsa ya da şöyle içe doğru esniyorsa, özellikle özellikle viteslerde çok problem yaşarsınız. Sıfır halat ve kaliteli halat kullanmakta fayda var. Bir de bu halatların içinin lastikli olanları var. Eğer onu tercih ederseniz halatınız bu demiki gibi böyle paslanıp size problem çıkarmayacaktır. Burada şöyle yandan geçmeli bir yapıya sahip buradaki yüksüğün ve alt tarafındaki de aynı. Alt tarafından da bakın şöylece geçirdim. Boşluğunu aldım. Biz daha sonra burada tamamen halka olanlar var. Dış halatı, dış kabloyu tutsun diye aynı şekilde buradan da böylece geçirdik. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çalışmasını frene basarak kontrol edeyim. Evet. Tamam. Bakın her aşamasında gresi ihmal etmiyoruz. İnce yağ da kullanabilirsiniz. 30 numara yağ da olur, 10 numara yağ da olur, madeni yağ olur. Hepsi olur ama gres bunun için biçilmiş kaftandır. Şimdi telimi yine bakın şuradan şu yüksüklü kısmı halata doğru gelecek, bu tarafa doğru gelecek yöne doğru taktım ve gresimi yine şöyle güzelce sürdüm ki deve boynu çünkü yani sürtünmenin çok olduğu bir yer olduğu için dolayısıyla orada yağ daha çok ihtiyacımız olduğunu unutmuyoruz. Evet. Onu da geçirdik. Şimdi daha sonra bunu şuraya geçireceğiz. Şöylece geçireceğiz. Ve onu takmadan önce de şöyle bir işlemimiz daha var. Şunu bir çıkaralım şöyle 2 dakika. Şimdi bakın arkadaşlar, şu V fren sistemine sahip bir bisiklet ve dolayısıyla biz şu vidayı söktüğümüzde Yine bu da bir mekanik yapı ve dolayısıyla bunun da yağa ihtiyacı var. Bu bakımları düzgün bir şekilde yaptığımız zaman tam manasıyla, tam hakkıyla öyle bir freniniz olur ki hem çok yumuşak olur hem de çok kaliteli bir fren yapınız olur. Görüyor musun? Bura bile paslanmış. Bunu şöyle geriye doğru hareket ettirerek asılıyorum. Ama çıkmakta, pardon. Bakın iç kısmının hem burcunu hem de şurayı yağlayıp tekrardan geriye takacağım. Burada yayın bakın şurada şöyle bir çıkıntısı var. Arka tarafında da 3 tane deliği var. Nereden çıkarmışsanız bu neredeymiş? En üstteymiş arkadaşlar. En üstteki deliğe gelecek şekilde yayı yerine oturtacağız arkadaşlar. Evet. Fren balatasına yağ sürülmez. Pabucuna yağ sürülmez. Ona da dikkat edin. Evet. Deliğine tam gelecek şekilde yerine taktık. Şimdi ben en üsttekine takmıştım yayı da. Daha doğrusu en üsttekindeydi de ben en üsttekine takmayacağım. Çünkü çok fazla sıkı olsun istemiyorum. Halat yağsız olduğu için ve mekanizma yağsız olduğu için adamlar sökmüşler, bunu en üste takmışlar. O yüzden ben o şekilde yapmayacağım arkadaşlar. Evet. Artık bakın kol yağ gibi çalışıyor. Aynı işlemi karşı tarafa da uygulayalım. Evet, o işlemimizi bitirdik. Şimdi bakın halatımızın fren kolu üzerinde, alt tarafta fren pabucunun kolunun üzerinde, V fren kolunun üzerinde şöyle alyan bir sıktırma sistemi var. Onu gevşettim. Daha sonra buradan şuradaki şu çatal kısmından halat şeyimi deve boynuma şöyle şeyi geçirdim. Halatımı geçirdim. Şimdi karşıya geçtim. Arasının toz lastiği var. Arasının toz lastiğini de taktım. Daha sonra şimdi Yukarı tarafta kabloların tam oturduğunu, her tarafın oturduğunu ve halatın şuralara direksiyon düz pozisyon oturacak ki halat gergin olmayacak. Halatın tam oturduğuna emin olduktan sonra yapıyoruz. Kolumuzu ileriye doğru itip şuradaki kanalından, bu modeline göre belki değişiklik gösterebilir. Evet, hafiften ağzı bozuldu. Çok şey değil, sorun değil. İki fren balatası da, fren pabuçlarına iyi bakın. İki fren pabucu da karşıya değecek pozisyondayken çok değil, çok az da boşluk bırakacağız. Fren pabuçlarının arasında çok az da boşluk bırakıp bakın iki kolu birden, ister benim gibi şöyle hem tutun hem böyle sıkın ya da şöyle yapıp şöyle yapıp tam bastırıp sonra hafiften boşluk verip frenin. Aleykümselam reis, hoş geldin. Halatını şöyle güzelce sıkabiliriz. Evet, şimdi bakın ne yaptık. Fren koluna bastık. Arkaya dikkat. Gördünüz mü? Yağ gibi çalıştı. Burada önemli olan, bakın hiçbir yerinde halatta böyle frene basınca böyle halatın geri gitmesi, şu aşağı taraflarda yerinden çıkıvermesi gibi bir durumlar söz konusu olmuyor. Çünkü halatı düzgünce yağladık ve arka tarafa baktığınız zaman fren mekanizması güzelce çalışıyor. Bakın burada bir tanesi çalışıyor sağdaki, soldaki çok fazla çalışmıyor. Onun da ayarı şöyle. Az önce yaydan bahsetmiştim ya, içinde yay var diye. Bir de bunun şu kısmında yay ayar vidası var. Tam da şu vida arkadaşlar. Biz bunu sıkarsak yaya baskı uygularız ve dolayısıyla kol frene bastıkça öbüründen daha fazla hareket edecektir. İki dengeyi iki kol eşit birlikte çalışıncaya kadar kolun ayar vidasını sıkıp ya da gevşetip ona göre ayar verir. Bu arada yayı ayarladığım alyanın numarası 3. Şimdiki kullanacağım alyan da 5 numara bir alyan. Şimdi eğer bakın şu üst taraftan net gözüküyor mu bilmiyorum. Pabuç ayarı yapacağız. Pabuç ayarı nedir? Bakın pabuçta şunu gevşeteyim. Pabuçta şöyle bir ayar olay var arkadaşlar. Pabuç bakın şöyle sağa sola şu vaziyette gidebilir. Yani siz bu pabucu bu şekilde sıkar, janta düz öpüşmesini bakın şöyle göstereyim.
Bunu pabuç görün. Şöyle janta düz öpüşmesi lazım. Eğer biz pabucu şöyle ayarlarsak fren sadece pabucun uç tarafına ya da arka tarafına değeceği için düzgün bir frenleme yapamayacaktır. Dolayısıyla balata da göstereyim. Şöyle bakın. Sadece ön taraf değiyor. Düzgün tutmaz. Sadece arka değiyor. Düzgün tutmaz. Yani biz ha bir de bunun yukarı aşağı ayarı var. Bir de bunun yukarı aşağı ayarı var arkadaşlar. Sağ, sol, yukarı, aşağı. Çok yukarı olursa lastiğe sürter, lastiği aşındırır. Çok aşağı olursa tam zemine sürtemeyecek, fren az tutar. Tam olması gerektiği yere bu ayarda olması lazım. Şu şöyle yapayım. Bakın ne aşağıda şu anda ne de yukarıda. Gördünüz mü? Şimdi burada şöyle de bir yukarı aşağı ayarında şöyle bir olay var. Biz jantı çevirdikçe bazı jantlarda bakın gördünüz mü? Yukarı sürtmeye başladı. Az önce nasıldı? İyiydi. Aşağıdayken iyiydi. Ama jantın bozukluğundan dolayı yukarı sürttü. Yani biz jantımızın alt üst olayına göre en üste sürttüğü yerden birazcık daha aşağı, şu kadar aşağı alıp hafiften şöyle boşluğunu aldım. Bir daha, bir daha. Jantın yine normal yerinde, bakın normal yerinde her iki yüzeye de iki yüzeyin, hem bu yüzeyin hem de alttaki yüzeyin değdiği yerde hafiften bakın bu şekilde mecbur fazla boşluk veriyorum çünkü öbür tarafta jant çok eğri olduğu için yukarı sürteceğinden dolayı birazcık aşağıda bırakıp böyle sıkıyorum arkadaşlar. Ve frenime bastığımda ha demek ki ayar artık şimdi olmaz oldu çünkü jant eğri ya. Jant eğri olduğu için her iki kolda eşit çalışmıyor. Bakın o demin ayarladığım her iki kolun eşit çalışma olayı maalesef burada değişti. Ha, şimdi doğru yerini alayım. Şimdi doğru çalışacaktır. Bu pabucun ayarı da bu şekilde arkadaşlar. Bakın şu anda pabuç demin tam yukarı sürtecekti. Yukarı sürtmüyor. Dolayısıyla çok az daha aslında yukarı alabilirmişiz. Çok az daha alalım yukarıya. Yani jantınız eğriyse ne yaparsanız yapın bu fren sistemi sizi üzecektir. Bunun jantını doğrultmanız, doğrultturmanız ya da yenilemeniz gerekecek arkadaşlar. Evet. Şimdi bir de bu frenlerde tekeri çevirdiğiniz zaman, tekeri çevirdiğiniz ya arkadaşlar, böyle kendiliğinden dönecek. Frene bastığınız zaman da dolu dolu böyle elinizde böyle sert bir şekilde şöyle bastığınız zaman sert olacak. Boşa gitmeyecek şekilde fren sert olacak. Dediğim gibi en son işlemde tekeri çevirdiğinizde jantınız eğri, eğri, eğri değilse teker böyle 8-10 tur, 15 tur, 20 tur rahatlıkla dönüyor olması gerekir. Peki yani bunun ayarı ve halatın yenilemesi bu şekilde, detaylıca bu şekildeydi dostlar. Şimdi gelin bir de ön fren halatını halledelim ve işimizi bitirelim dostlar.
Şimdi bakın ayarı 10 numara 5 yıldız oldu. Yani disk fren gibi oldu neredeyse. Çok güzel oldu. Şimdi bir de bir nüans daha göstereyim size. Bakın bunun ucu böyle dağılmış, ele batacak seviyede arkadaşlar. Bakın şunun en dağılık yerinden şöyle kestim. Yine bir pense yardımıyla arkadan tuttum. Döndüğü kıvrım tarafına doğru ucunu düzelttik mi? Düzelttik arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir elektrik kablosu dışını soyduk mu? Soyduk. Biz bunu şunun dışına geçiriyoruz. Bunun özel şeyleri de var ha, unutmayın. Özel yüzükleri de var. Onu da kullanabilirsiniz. Ama eğer yoksa, bulamıyorsanız bantta olur. Böyle bir kablo da olur. Bu şekilde yapıp ağzına takıp telin eline, elimize, ayağımıza batmasına engel olabiliriz arkadaşlar. Şimdi ucunun fazlasını ister kesin ister kesmeyin, tamamen size kalmış. Şöyle aşağıya doğru da teli büktürdük. Artık frenimiz 10 numara 5 yıldız oldu. Ön çok güzel oldu ama arka taraftaki jant bozuk olduğu için çok fazla güzel olmadı ama olduğu kadar artık yapacak bir şey yok. Olmadı, arka jantını da doğrultacağız. Onunla ilgili de bir çalışma yaparız. Yayınlarım arkadaşlar. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.